Derli toplu olmuş, hem okumanın, okuma açısından iddianame aslında akıcı halde. Ama tabii Ali Mahir Bey herhalde milletvekili olduktan sonra çok fazla dosya bakmadığı için e, bu dosyanın e, ya da bir iddianamenin nasıl yazıldığını ya da nasıl eklerin kullanıldığını hesaba katmadan biraz da siyasi polemik üzerine konuşuyor.
Evet.
Ama biz hukukçular şuna bakarız. Eğer e, ortada suç teşkil eden, suç şüphesi çeken bir eylem varsa ya da bir suçun sübuta erdiğine dair e, kuvvetli bir şüphe varsa iddianamede bunlar nasıl yer almış ve iddianamede şüpheli olarak geçenlerin bu eyleme ilişkin katkılarının bizzat mı, dolaylı mı olup olmadığı ya da iştirak halinde olup olmadığı teknik yönden değerlendirilir.
Hı hı.
Bu iddianamede de aslında çok açık bir şekilde mesela Ekrem İmamoğlu'nun e, örgüt lideri olduğu ve örgüt lideri olarak yaklaşık yirmi yedi tane eylemde görebildiğim kadarıyla bunların içerisinde ihaleye fesat karıştırma var, bunların içerisinde işte rüşvet var, hatta mesela on iki kez olduğuna dair de e, iddianame bunları da tek tek aslında kendi kendini de teyit eder şekilde yazılmış, iyi de olmuş.
Hı hı.
İşte suç gelirlerinin aklanmasına ilişkin yedi defa buna aslında doğrudan bir e, müdahalesinin olduğu, e, birebir o suçun oluşmasında birebir e, müdahale ettiğine dair hususlar var ve bu yüz kırk iki eylemin yirmi yedisinin bizzat Ekrem İmamoğlu'nun dahil olarak olduğu.
Hı hı.
Burada şu, bunu burada ne demek istiyorum? Hukuken şunu söylemek lazım. Bir örgüt lideri, özellikle bir çıkar amaçlı suç örgütünde örgüt lideri, örgütün diğer üyelerinin işlediği suçları da sanki kendisi işlemiş gibi sayılacağından bu ayrımı yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Bunun yirmi yedi tanesinde böyle değil, örgüt üyeleri elbette dahildir ama kendisinin bizzat işin içerisinde olduğu eylemler var. Onun dışındaki yüz on beş tane suçtan da örgüt üyelerinin aslında yine örgüt lideri olarak örgüt üyelerinin işlediği suçlardan da e, suçlandığı bir durum var. Yani yüz kırk iki eylemin hepsinden yirmi yedisinden doğrudan, diğerlerinde de örgüt lideri olmasından dolayı suçlandığı bir durum var.
Hı hı. Evet.
Niye? Çünkü suç örgütü dediğimiz şey bir e, suç, özellikle örgüt liderinin ve yöneticilerinin belirli bir hiyerarşi içerisinde ve devamlı surette, belirli bir süre içerisinde devamlı surette suçun işlenmesine yönelik attıkları bir mekanizmanın oluşmasına tekabül etmekte.
Hı hı.
Burada da Ekrem İmamoğlu'nun bu işlenen suçlarla ilgili, bu eylemlerle ilgili, suç teşkil eden eylemlerle ilgili de zaten yetmiş altı tane etkin pişmanlıktan yararlanan Şüpheli var.
Hı hı.
Yani yetmiş altı kişinin beyanları var ve bu yetmiş altı kişi günün sonunda bu şüphelilerin arasında. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Etkin pişmanlıktan yararlanırken de faydalanmış yetmiş altı kişinin beyanlarına baktığımızda aslında bu suç örgütünün, bu çıkar amaçlı suç örgütünün neler yaptığı, ihalenin feshinden tutun, rüşvete, e, kişisel verilerin kaydından ve sızdırılmasından da devam eden bir, bir sürü suçtan bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ve kamu kuruluşlarının dolandırılmasına kadar yürüyen e, suçlardan bahsediliyor iddianamede. Dolayısıyla bu haliyle baktığımızdan iki bin üç yüz elli iki yıl ya da iki bin dört yüz yıl deniyor. Bunlar tabii üst sınırla ilgili.
Evet.
sekiz yüz yirmi sekiz yıldan işte iki bin küsür yıla kadar hapsi isteniyor diye toplanınca böyle bir sonuç çıkıyor.
Evet.
Burada sadece benim dikkatimi çeken şey, hani verilerle ilgili kısım iddianamede var. Ancak anladığım kadarıyla bu Türk Ceza Kanunu kapsamındaki uluslararası casusluk suçuyla ilgili kısmın farklı bir soruşturmada devam etti. Sonradan sanırım buraya ekleneceğine dair bir kanaatim oluştu.
Hı hı.
İddianameye baktığımda gördüğüm ve bununla birlikte iki bin on dört yılı itibariyle, yani Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu andan itibaren çıkar amaçlı bir suç örgütünün yürümeye başladığını görüyoruz. Biz aslında burada şunu görüyoruz. Demek ki birileri ilçe belediye başkanlığından itibaren eğer siyasetlerini ve zenginleşmelerini ayarlayarak gidiyorlarsa siyasette belirli bir yere kadar da gelmeye amaçlıyorlar. Bunu da görüyoruz ki bu finansman mevzusu aslında bu İmamoğlu suç örgütü e, iddianamesinde nasıl geliştiğini de halkımız nazarında da gözler önüne serecek nitelikte.
Hı hı.
Bu anlamda tabii kamuoyuyla paylaşıldığında, yani ağır ceza, kırkıncı Ağır Ceza Mahkemesi iddianameyi kabul ettiği takdirde önümüzdeki süreçte şunu görecek e, kamuoyu.
Hı hı.
Hani işin içi boşmuş, hiçbir şey yokmuş deniliyor ya, bu iddianameyi e, halkımız okuduğunda aslında olayın hiç de öyle olmadığı, olayın özgürlükler, olayın belediye başkanlığı, olayın sadece Cumhurbaşkanı adayı olduğum için ve rakip olduğum için bunlar yapılıyor olmadı. Hani olayın aslı e, ağaç değilmiş denmişti ya Gezi döneminde.
Hı hı.
Onun gibi bir durumun olduğunu kamuoyu da görecek. Ben onu e, söylemek isterim.
Peki.
Tabii ister istemez bu iddianamenin daha daha ayrıntılarına girmek lazım.
Evet.
Bunun için de biraz zamana ihtiyaç var.
Biraz zamana ihtiyaç var ama girmeye başlayalım. Pınar Hanım, Pınar Hanım şimdi Mehmet Bey de ifade etti.
Evet.
Şimdi finansman tarafı özellikle iddianamede dikkat çekilen bir husus. E, bu anlamda e, yine e, İmamoğlu hakkında e, örgüt lideri olarak, kurucusu ve lideri olarak e, zenginleşme ve siyasette bu mal varlıklarını kullanma yüz altmış milyar liradan yirmi dört milyon dolardan bahsediyoruz. Şimdi iki bin on dört yılından bu yana süregelen bir e, suç durumunun e, olduğu da ifade ediliyor. E peki Buradan biz ne anlamalıyız e, bir vatandaş olarak? Yani süre giden eylemlerden belirli sürede devamlı surette dedi Mehmet Bey. E, ne, bu ne demek? Biraz, bir de sizden dinleyelim.
Evet, vatandaş olarak aslında e, meslektaşımın dediği gibi iddianame e, net, derli toplu ama vatandaşın iddianameyi yine okuması, okusa bile teknik konulara bu kadar hızlı vakıf olması mümkün olmayabilir.
Tabii.
Ancak vatandaşın anlaması noktasında da Cumhuriyet Halk Partisi kendiliğinden bir fikir ortaya attı. O da T R T'de yayınlansın diye.
Evet.
Aslında eğer T R T'de yayınlanırsa gerçekten o zaman vatandaş bütün bu, e, teknik olan konuların içinden, e, onların da hazmedemeyeceği yolsuzluk boyutuyla, hani burada siyasi finansman olarak, e, bir motivasyondan ziyade, e, bana göre kişisel zenginleşmenin de ön plana çıktığı, daha çok onun olduğu bir durumu göreceklerdir. E, o yüzden şu T R T'de canlı yayınlanma kısmı, e, ufak bir düzenlemeyle meclis tüzüğünde veya işte yapılacak bir düzenlemeyle bence o da mümkün hale gelebilir. E, pardon, tüzük değişikliğiyle yapılacak bir düzenlemeyle.
Peki Pınar Hanım, aklıma şu geldi. Şimdi bir tanık duruşmaya gel. Evet. Pınar Hanım, bir tanık duruşmaya geldiğinde e, yanlışlıkla o duruşmada bulunsa bile tanıklığı düşüyor. Peki canlı yayınlandığında nasıl olacak? Bu, bu hususu nasıl aşabiliriz? Aşılabilecek bir mesele mi sizce? Bir de vatandaşın baştan sona izlemesi gerekmez mi?
Yani şöyle,
Önemli savunmaları izlediği zaman farklı bir algı da oluşabilir.
evet, evet.
Yani gazeteci arkadaşlarımızda bile bazen e, o olabiliyorduk. Giriyor anlık, e, tüm detaylara vakıf değil.
Yani en azından şöyle, tanık ifadeleri sırasında yayın yapılmaz.
Hı hı.
Tanıklar ne zaman dinlenecek? O zaman, yani şöyle, tanıklar, tanıkların dinlenmesinde
Banttan yayın yapılabilir belki daha sonra.
Ha, ya da değil mi?
Evet, ha şöyle de olabilir.
Hı hı.
Yani, e, davanın ilk iddialar, ifade, daha doğrusu sanık savunmaları, e, sanıkların mahkeme huzurunda yüz yüzelik ilkesi gereği ilk savunmaları falan sırasında, e, bunlar, e, dosyada gizlilik kararı var ama, e, duruşmalar alenidir.
Evet.
Yani duruşmaların da gizlilik, e, kararı olacağını, duruşmalara yönelik bir gizlilik kararı olacağını düşünmüyorum.
Tabii.
O yönüyle tanıklar sadece birbirlerinin ifadelerini, e, bilmek, e, bilmemek gibi bir şeydeler, e, zorunluluk içindeler.
Hı.
E, o yönüyle o da aşılır. Bence o konuda bir sorun yok. Zaten, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda çok fazla ısrarcı olacağını da düşünmüyorum. Çünkü gerçekten bunun onların lehine olabilecek hiçbir durumu yok.
Hı hı.
Yani orada, e, Evet, bazı yüz kırk iki eylemin tamamında yüzde yüz kusurlu görülecek veya tamamında net olarak bir e, kuvvetli delil var diyemeyiz ama yüz kırk iki eylemin içinde en azından benim görebildiğim üçü geçen, beşi geçen çok e, güçlü şeyler var, e, eylemler var ve bunların delilleri, belgeleri, her şeyi dosyada var.
Hı hı.
Yani bunun izahatı, bir tanesinin bile izahatında güçlük yaşaması halinde vatandaşın algısı e, tam olarak yerleşik bir hale gelir yolsuzluk noktasında ve bu da hem Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem de e, bütün aktörlere sıkıntı olur. Öncelikle onu bir belirtmek isterim.
Evet.
Bu gelelim yüz altmış milyar kamu zararı. Aslında burada e, soruşturma başladığında e, bu yolsuzluğun yapıldığı e, kabul edildiği noktada e, elde edilen e, rantın beş yüz milyarı aştığı söylenmişti.
Evet.
Şu an yüz altmış milyar e, Hamza Bey sadece kamu zararı. Bu da söz konusu mevcut hizmet alımları veya ihalelerdeki usulsüzlük nedeniyle İstanbul Belediye bütçesinin ve kamunun uğramış olduğu zarar yüz altmış milyar.
Hı hı. Evet.
Öte taraftan işte e, örgüt üyelerinin ve e, suç örgütünün bütününde lider e, kadrosuyla beraber e, alınan rüşvetlerin, işte elde edilen e, menfaatin irtikap yoluyla, rüşvet yoluyla temin edilen menfaatin boyutu konusunda henüz bir e, rakam telaffuz edemiyoruz. Çünkü bu ancak her e, eylemin aynı zamanda o müştekiler boyutuyla ne kadar zarar e, meydana getirdiği ve ödenen rakamların ne olduğu net olarak ortaya çıktığında bu yüz altmış milyar kamu zararı ki bu e, örgüte e, aktarılan rakam olarak söyleniyor.
Evet.
Bir de örgütün dolaylı olarak rüşvet ve irtikap üzerinden e, elde ettiği menfaat var. E, menfaatin olması lazım. Bunları da sonraki aşamada göreceğiz. Yani işin rakamsal boyutu yüz altmışın çok üstünde e, görülüyor şu haliyle.
Evet.